Merhabalar değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Şu an Giresun'da ve ilçelerimizde rüzgar çıktı. Yaklaşık on beş dakikadır. Elektrikler gidebilir. Dikkatli olalım. Şu an dışarıda rüzgardan ve tozdan göz gözü görmüyor. Ağaçlar şu an devrilecek gibi sanki. Ee, Allah göstermesin. Lütfen dikkatli olalım ve tedbirli olalım. Allah bizleri afetlerden korusun. Merhabalar değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Şu an Giresun'da ve ilçelerimizde rüzgar çıktı. Yaklaşık on beş dakikadır. Elektrikler gidebilir. Dikkatli olalım. Şu an dışarıda rüzgardan ve tozdan göz gözü görmüyor. Ağaçlar şu an devrilecek gibi sanki. Ee, Allah göstermesin. Lütfen dikkatli olalım ve tedbirli olalım. Allah bizleri afetlerden korusun.